Cümleten selam arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber bilmiyorum ki oynuyoruz. Evet. Oyuna başlayalım. Tek serilik bir oyuna, tek bölümlük bir oyuna, böyle tek tek. İyi bir oyunlar bence. Hemen şöyle başlayalım. Gülen diyor ki burada play var diyor. Pulu anlamadım amına koyayım. Neyse. Kurabiyeyi kim çaldı? Bu diyor ki ben çalamam, benim kollarım yok diyor. Ya böyle bir şey değişti amına koyayım. Ben de çalmadım diyor. Bu çocuk zaten kurabiye amına. <laughs> La bu kurabiye. Ben almadım diyor. Kim aldınız oğlum? Oh shit. Heavy Gogi'yi buldum onu. Evet. Koli Steve'e dokun diyor. Steve ne oldu oğlum? <laughs> Tam şurası. Tıkladım be. Yeni bölüm. Ye diyor. Oğlum önümde bir şey, masayı mı yiyorum oğlum? Ben önümde hiçbir şey yok. Ye. Evet yiyelim. Nasıl geçtim oğlum? Patlat. Nasıl patlat? Anahtarı sok buraya. Böyle kalsın. Bu böyle kalsın. Koy anahtarı. Aha patlattım. Evet yeni bölüm. Bu onun kıçını ört. Boss'u nasıl yendim oğlum ben? Bir göt boss mu yani? Hayır bir göt nasıl boss olabilir? <laughs> Bana birisi açıkla. Göt nasıl boss olabilir? Balon. İşte bunu okuyun işte, ben anlamadım şu an. Abi bize balon ver. Hayır. O zaman patlatırım balonlarını amınıza kodumun adamı. Niye çocuğa balon vermiyor? Yeni bölüm evet. Geç diyor. Çizim yap. Picasso'da böyle çizim yapıyoruz zaten. Allah'ım yarabbim ne oynuyorum ben ama. Hava koşulları işte sıcak yap bir şey diyor işte ya. İşte ışıkta böyle oluyormuş. Bunda böyle oluyormuş. Bunda hafif ağlamaklı oluyor. Bunda yanıyor mu oluyor? Evet. Roketi tamir et. Bence pizzayla ye. Pizzayı ye. İlk önce bunu açıyoruz ve içine bir tane pizza atıyoruz. Saksı atıyoruz. Çark atıyoruz. Bu ne amına koyayım? Hani böyle simülasyon oyunları bir bok yaratmıyordu? Onu bul. Hepsine sol tık yapacağız amına koyayım ya.
Aa, buldum.
Aha, buldum seni.
Evet, yeni bölüm. Onların üstüne ara diyor, arayalım. Saçını tarayalım adamın. <laughs> Çocukta bir şey yok. Aa, çocuk ötüyor.
Merhabalar, poşet kalsın yoksa torba mı?
İkisini de istiyorum. Hayır, ikisini alamazsın. Oğlum o zaman neden ikisini satıyorsun? Evde biri var mı? Bilmem, var mı? Bize bas. Cama tık tıkla bir şeyler yap. Amına koyayım. Kimsin amına koyayım? Lavuk çıktı anlık. Partide dans et diyor. Woohoo! Dance the show get. Şovmenler sahneye koy diyor yani. Bunu bu ne biçim dans ediyor oğlum? Bu ne yapıyor? Tamam, seni koyarım. Seni ortaya koyarım. Ve samuray kılıcı çekiyor, evet görüyorsunuz. Bu kafa sallıyor oğlum bu. Bunlardan mallar işte. Manifest üyeleri. Onun duymasına yardım et. Oğlum benim kulaklar gibi kepçe gibi duracak da neyse. Artık duyabiliyor. Sakın manifest dinleme. Normal bir dilek tut diyor. Tuttum. Söndü, söndü. Bunu da söndürdüm. Amına koyayım. Sön artık. Bunu da söndürdüm. Bunu da söndürdüm. Sön artık amına koyayım ya. Bu da söndü. Bu da söndü. Cidden yengeç bir kol mu istedin sen ya? Onun kavgalarının bir şey bir şey diyor işte. Hayır, buna basma diyor. Ha, hayır küpem olmaz dedi. 1 liraya almış zaten küpeyi amına koyayım. Joe'yu giydir diyor. Joe bu an. Küçük müymüş Joe? Bir sağa geçtik. Üstüne bir şeyler giymiş Joe. Balina Joe. Bu kadar mı? Ben balina... Bebek Joe. Kaplumbağa Joe. Kare Joe. Ninja Joe. Sözleşme iptal. Sözleşme ne yazıyormuş?
İşte sözleşmede şeydi işte, pis gıdalar yiyeceğim falan. Ben bu sözleşmeyi silerim. Böcek atayım üstüne. Su <laughs> döktüm. Siz yiyin lan. Harry Potter'ı bul diyor. Erkekler tuvaletinde. Ulan ne yakışıklıyım be. Böyle giyiniyor amına koyayım. Oyo yeah man. İpne buradan çıktı. Evet. Onları gizle. İnternet. Bunu da buraya gönder. Ne yaptım oğlum ben? Bunu ne oldu amına koyayım ya? İşte polise bir tane kart verecekmişiz. Canavar kart veriyorum. Hayır, bu bir aptalca bir oyun kartı. Bunu verelim. Bu da bir aptal kart diyor. Best I love you Best Buy. Best Buy ne oğlum? I don't go right click diyor. Evet. Evet. Click. Oğlum böyle yan monitöre gidiyor. Right click birader işte. Akıl sözünü des götümüzden olmaz ya. Arkadaşlar klavye tüm her şeye basıyorum amına koyayım, mouse her şeye basıyorum. Ama arkadaşlar <laughs> akıl sözünü delisi götümüzden olmaz amına koyayım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bak girmeseydi bu oyunu bitirmek istiyorum. Komik bir oyundu. Kendinize iyi bakın, sizi çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.